Herkese iyi günler arkadaşlar. Youtube kanalımda hoş bulduk. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Oyuncu Hande Erçel ve 2 yıldır aşk yaşadığı sevgilisi Kerem Bülsin'le Bodrum tatili devam ediyor. Sezonu açan aşıklar önceki günü Gündoğan'daki bir otelin plajında görüntülendi. Sıcak havanın ve denizin tadını çıkaran çiftin bir hayli keyifli olduğu görüldü arkadaşlar. Havuz başında sevgilisini öpçüklere boğan e, Hande Erçel beyaz mayosuyla bütün dikkatleri üstüne çekti. Sudan çıkar çıkmaz da üşümemesi için sevgilisini havluya sardı arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Bir dahaki videolarımı izlemek istiyorsanız. O zaman gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.